Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni oy bir oyun yükledim. Onu deneyeceğiz. Tabii ben bu hesabı biraz kastım. O kısımlar, yani eğitim kısımlarını göremeyeceksiniz. Yani onu da önceden belirtmek istiyorum. Tabii önce oyunun yüklenmesi lazım. Ki bu kısım biraz alacak. Tamam, elli lira. Tamam. Hmm. Hangisini seçsem? Günlük savaş yapalım. Hadi bakalım. Savaş.
Incinerated. Incinerated.
Tabii biraz e, bombalı çatışma oldu.
We have ignition. We have ignition.
Oh, hadi o zaman başlayalım. Hop. Birinci tur geldi. Hop. Seni şuraya koysak iyi olur.
We have ignition.
Tamam, seviye geliştiriyor. Şunu hemen şöyle biraz eğitelim. Hemen şöyle iki yüz T L'ye. Bunu kamuflajlı ba balonları görmek için
We have ignition.
kullanacağım işte. Çoklu atışlar. Hop, hemen yeni bir şey çıkartmam lazım. Cıngıraklı maymun. Bumeranglı maymun yani. Hop. Dördüncü seviye yaptık bunda. Hop hop hop. Daha hızlı kadar.
Ee, hemen şöyle top çıkartalım. Buradan da top sıksın. Of. Tamam. Şu ana kadar hiç can kaybetmedik. İyi. Mükemmel. Ötesi mükemmel. Nereye koyacağız? Ha tamam. Şöyle. Allah çok hızlanmaya başladı. Bir tane geçti.
Fireball.
Sürekli geçiyor. Bayağı can kaybettim. Ama ben de ona spamlarım o zaman. Tamam mı? Hak ettin sen bunu. Rakibi, rakibi bayağı sinirlendim ben. Şunu şöyle geliştirelim de. Bir daha en azından aynı olay yapabilir. Geçin oradan askerlerim. Oh, beni çok sinirlendirdi. Geçin oradan, geçin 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 geçin. Başardık.
It's all on fire now.
Hiç can kaybetmediğiyle ilk kanı yapamadık. Olsun yani, en azından <laughs> yenilmedik. Şaka şaka, en azından eğlendim ben. Tabi siz bu videoyu izlerken eğlenir misiniz? İşte onu hiç bilmiyorum. Kahramanlara bir girelim. Hmm. Bunu başka zaman bir yerde mi açacağız yani? Şimdi anlamadım. Bunu dört bin yapmamız lazımmış. Aa ya. Hmm. Klanlar. Maymunlar, evet. Bunun için baya bir para gerekecek. Oo, yeni asker. Para etmedi. Savaşa gidelim. Tamam. Yeni bir savaş yapabilirim. Yeni askerimi kullanacağım ya bu merak maymunu yerine bu sefer. Ben hazırım. Rakip takım niye sürekli aynı şeyi seçiyor?
Tamam. Bu sefer birbirimize bomba fırlatmasak iyidir.
We have ignition.
Hop.
We have ignition.
Hangisi benim taraf? Yanlış taraf. Şu. Yahu ben benim koyacağım yere başlayacağım ama ya.
We have ignition.
Neyse en azından şimdilik şöyle idare edelim. Herhalde bunu kutuplardan getirmişler. O yüzden biraz pahalı oldu. Hop hop hop. Sen de, sen de biraz şöyle. Tamam. Koyduk bunu.
We have ignition. Fire down.
Tekrar dondurma. Bir kez daha dondururuz.
All right.
Hop. Tam, top koyalım işte bir tane de. Bu buna bu bundan bir şey çaldı. Hop. Hop. Biraz ona pembe balon sipariş ettim de. Hiçbir işe yaramadı sanırım. Adamı kızdırdık herhalde. İşte şimdi bittik adam. Allah. Hop. Allah. Tekrar dondu. Çoğu işi şu yapıyor. Şunun yanına bir tane daha maymun koyalım. Şu anda buz maymunu olmasa bu arada cidden bitmiştik arkadaşlar. Yani o yüzden ilk buz maymununu almışım. Derin dondurucu. Umarım yemeği de dondurmazsın. Tamam. Buna da şöyle füze alalım.
Bizimki biraz daha büyük bir füze oldu da. Olsun yani. Şuraya da bir tane tank koysak. Yani top işte. Tank deyip duruyorum buna. Tamam, biraz daha güçlü bir tank. Ben niye sürekli buna tank diyorum? Ama bu böyle olmayacak. İnşallah rakip bana biraz sinirlenmez. Kaç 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 kaç. At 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 at. Yolla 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 yolla. Adamı şöyle biraz zorladım adamı. Hop. Ama çok fazla. Yeter artık. Bir yere bir şey daha koyamıyor muyuz ya? Bir de bunun burasına. Bir buz maymunu. Kamuflajlı balonlar. Kamuflajı. Hepsi kamuflajı gördü ya. Şu hariç şuradaki bomba. Yani rakip takımım. Ana bana atarsa yani ilk kanı ben yaptım. Hızlı. Oğlum rakip takıma böyle saldıracağız. Ağır ol. Kaybettin. Kabul et.
It's all on fire now.
Yani ben bu oyunu sevdim. İsteyen oynasın. Ee, zaten yorumlara oyunun adını belirteceğim. Bulamayanlar için. Artık öyle bulursunuz. Ve bir dakika, destek karakterleri. Defans karakteri niye yok? Benim açmak istediğim şey süper maymun. Ama askeriden de açmak istiyorum. Ben önce süper maymunu açacağım ben. Yani eğer bu seriyi de sevdiğinizi göstermek istiyorsanız ee, bu videoya yirmi like on abone gelsin. En şu an şu anlık en fazla, çünkü bu kanal o kadar popüler değil ama siz yapabilirsiniz. Her şey sizin sayenizde olabilir.
Hop. Köpek balıklı bir şey var. Arda arda iki oyun kazandım. Şu görevi de tamamlayıp ben bu videoyu bitiriyorum, bitiriyorum arkadaşlar. Hadi son elimizle atalım. Kamuflajlı balonlardan falan bahsediyor. Muhtemelen adamı yaktık daha.
I never miss. We have ignition.
Hop buradan geliyor. O zaman direkt karakterimizi buraya koyalım. İlk karakterimizi. Sen de şurada dur. Hop.
All right.
Şurayı da bir buz maymunuyla koruma altına alalım. Hop. Kamuflajlı balonlar gelince ben direkt adama kamuflajlı balon basacağım. Çünkü adamı böyle yenebileceğimi düşünüyorum.
Are you Nothing gets past my bow.
Yanlış düşünüyorsun diyenler olabilir eğer bu oyunu oynuyorlarsa. Benim düşüncem sadece yani. Hop. Şunu da şuraya.
Sweet.
Ben çivi yerine şu anda görmüş olduğunuz karakterleri aldım. Keşke bir daha şu karakteri alabilsem ya. Ateş atan karakteri, adını hatırlamıyorum. Hop.
All right.
Hadi bakalım başlayalım. on ikinciye geldiğimde ben adama direkt şeyle saldıracağım. Ne, kamuflajlı balonla. Daha deminki adamı öyle yendik. Muhtemelen bunu da böyle yeneceğiz.
Hop. Tamam. Şimdi şöyle. Hop, hızlandı.
Awesome.
Adam bel çırptı, balon yok. sekize geçtiğimizde yeni bir şey açacak. O da kalpli balon tabi. Tekrar dondurmayı iki açmışım. Şuraya da bir tane senin yanına destekçi top koyalım. Senin vuramadıklarını bu vurar. Of. Ben bir şey yapmıyorum. Şu anda. Ben şu anda kamuflajlı balonları bekliyorum. Çok sinsi bir planım var. O direkt böyle bir şey koyarken kamuflajlıyı basacağım. Belki adamı sinir edecek ama yapmak zorunda. Ama şuradaki çivi makinesi işte biraz sıkıntı ya. Şimdi o olmasa rahat halledebilirdim. Kamuflajlı. Bas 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 bas, kamuflajlıyı bas. Kaç kaç. Giriyor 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 giriyor. Başardık. Evet arkadaşlar, size verdiğim taktiği gördünüz. Adamı direkt kamuflajlı gelince kamuflajlı basacaksınız. Yok ben kalpli basmak istiyorum diye bir şey yok. Çünkü kaybetme olasılığınız biraz fazla olur öyle. Ama siz istediğiniz gibi de oynayabilirsiniz. Ben sadece taktik veriyorum. Haydi bay bay arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. S- sevgi ve sağlıklı kalın. Hoşça kalın.